Merhabalar, az önce izlediğiniz bulmaca kitabı hakkında size daha detaylı bilgi vermek istedim. Hem de bir bulmacayı beraber çözelim, hem de kitabın içeriği hakkında size daha detaylı bilgi vereyim istedim. Şimdi bakalım, kitabımız 100 adet puzzle'dan oluşuyor. İlk 20 puzzle'ımız nispeten kolay kelimelerden oluşuyor. 20 ile 80 arası kolay ve orta seviye kelimelerden oluşuyorken son 20 puzzle'ımız ise daha zor kelimelerden oluşuyor. Yani seviye seviye ilerleyebileceğiniz şekilde özenle seçilmiş kelimelerden oluşuyor. Her iki puzzle'ın ardına da o iki puzzle'da geçen kelimelerle ilgili eşleştirme çalışması bulunuyor. Yani adım adım kendinizi test ederek ve ölçerek ilerlemenizi sağlıyor. Şimdi bir tane puzzle'ımızı beraber yapalım. Daha sonra da kitabın içeriği hakkında size bilgi vereyim. Şimdi across dediğimiz şey soldan sağ olarak düşünebiliriz. Down dediğimiz şey ise yukarıdan aşağı şeklinde düşünebiliriz. Hemen başlayalım. Across yani soldan sağa doğru. İkinci kelimemiz aç. Bakalım, geldik buraya. Aç kelimesi hungry. Gelelim üçüncü kelimemize. Satmak, sell ifadesi. Dördüncü kelimemiz muz yani banana. Altıncı kelimemiz tarih yani history. Sekizinci kelimemiz coffee. Dokuzuncu kelimemiz sinirli, gergin anlamında nervous ifadesi. Şimdi de yukarıdan aşağı olanlara bakalım. Birinci kelimemiz tencere yani saucepan. Beşinci kelimemize bakalım. Düğmeydi. Düğme button, hem düğme hem tuş demek. Yedinci kelimemize bakalım. Yedinci kelimemiz sık sık yani often ifadesi. Şurada o'yu iki defa yazdık. Often. Ve buradaki kelimemiz ise inşaatçı, inşaat yapan kişi, inşaatta çalışan kişi anlamında builder şeklinde kelimelerimiz. Ve bu şekilde de bulmacamızı tamamlamış oluyoruz. Burada da nervous'un iki defa ne yazmışız. Bu şekilde bulmacayı tamamlamış oluyoruz. Daha sonra ikinci bulmacayı tamamlıyorsunuz ve onun ardına da eşleştirme çalışması geliyor. Size eşleştirme çalışmasını da göstereceğim şimdi. Eşleştirme çalışmamız ise bu şekilde. Bir önceki puzzle'ların kelimelerinden oluşan 20 adet kelimemiz ve karşılığında da Türkçeleri yazıyor. Ve buradan da eşleştirme çalışmalarını yapabiliyorsunuz. Örneğin birkaç tanesini beraber yapalım. Coffee kelimesi, coffee kahve, button düğme kelimesi burada. Yani bu şekilde eşleştirmeler yaparak Kelime tekrarlarınızı sağlayabilirsiniz. Yine kitaptaki bulmacaları yaparken sesli sözlük, Tureng gibi sözlüklerden yardım almanızı öneririm ve kelimeleri sesli olarak dinlerseniz sizin için daha kalıcı olacağından da eminim. Yeni öğrendiğiniz kelimeleri köşelere, kenarlara not alarak daha sonra da tekrar ederseniz güzel bir kelime altyapısı sağlamış olursunuz. Kitabımızın görsel olarak içeriği de yine bu şekilde. Sipariş edebilmeniz için de linki açıklamalar kısmına bırakıyorum. Umarım beğenirsiniz. Sizin için faydalı olur. Görüşmek üzere.